Merhaba çocuklar. Sizlerle beraber sınava hazırlık soruları çözeceğiz. Birinci sorumuza bakalım. Terzi Nalan Hanım 9 metre kumaşın 4 metre 65 santimetresini kullandı. Geriye kaç metre kumaş kalmıştır? Nalan Hanım'ın 9 metre kumaşı var. 4 metre 65 santimetresini kullandığında kumaşlarının azalması lazım. Çıkarma işlemi yapacağız. Çıkarma işlemi yapmadan önce bize verilen uzunlukların birimlerini eşitlememiz gerekiyor. 9 metre 900 santimetredir. Çünkü 1 metrenin içerisinde 100 santimetre var. 9 tane 100 900 yapar. 4 metre 65 santimetre kumaşı kullanmış. 4 metre 65 santimetreyi santimetre cinsinden ifade edeceksek bunu şu şekilde yaparız. 1 metrenin içerisinde 100 santimetre var. 4 tane 100 400 yapar. 400 ile 65'i toplarsak 465 yapar. 465 santimetrelik kumaşı kullanmış. Bu durumda bizim 900 santimetrenin içerisinden 465 santimetreyi çıkarmamız gerekiyor. Sıfırdan 5 çıkmaz. Onlar basamağına gittik. Onluk alamayacağız. Yüzler basamağına gidiyoruz. Bir yüzlük alıyoruz. Yüzler basamağına 8 yüzlük kaldı. Yüzlüğümüzü onlar basamağına getirdiğimizde 10 tane onluk olur. 10 tane onluğun bir tanesini alıyoruz. Birler basamağına veriyoruz. 10 tane birlik oldu. Onlar basamağına 9 onluk kaldı. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 6 çıktı 3. 8'den 4 çıktı 4. 435 santimetrelik kumaşımız kaldı. Bize bu kumaşın kaç metre olduğu sorulmuş. 435 santimetre 4 metre 35 santimetredir. İkinci soru. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre HFG açısı kaç derecedir? Şekilde EFG açısının doğru açı olduğunu görüyoruz. Doğru açı 180 derecedir.
Şekilde E, F, H açısı 142 derece olarak bize verilmiş. Biz E, F, G açısının doğru açı olduğunu söylemiştik. 180 derecelik açının 142 derecesi bize verilmiş. Geriye kalan kısım soruluyor. 180 derecenin içerisinden 142 dereceyi çıkarırsak H, F, G açısının kaç derece olduğunu buluruz. Sıfırdan 2 çıkmaz. Onlar basamağına gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz. Onlar basamağında 7 onluk kaldı. Birler basamağında 10 tane birlik oldu. 10 birlik 0 daha 10 yapar. 10'dan 2 çıktı 8. 7'den 4 çıktı 3. 1'den 1 çıktı 0. H, F, G açısı 38 derecedir. Yukarıdaki şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şeklin bazı kenar uzunlukları verilmiş. Ama verilmeyen kenar uzunlukları da var. Biz verilmeyen kenar uzunluklarını bulursak şeklin çevresini bulabiliriz. Öncelikle burada bulunan kenarın uzunluğunu bulmaya çalışalım. Burada bir dikdörtgen oluşturduk. Dikdörtgenin kısa kenarı 2 santim. Tam karşısında bulunan kısa kenar da 2 santimdir. Bir dikdörtgen daha oluşturalım. Oluşan bu dikdörtgenin kısa kenarı 4 santim. Tam karşısında bulunan kısa kenar da 4 santimetredir. Gördüğünüz gibi bilinmeyen bir kenar uzunluğunu bulduk. Buradaki kenarımız 6 santimetre uzunluğunda. Şimdi burada bulunan kenar uzunluğunu bulalım. Burada bir dikdörtgen oluşturduk. Kısa kenar 3 santim. Tam karşısında bulunan kısa kenar da 3 santimetredir. Bu kenarın toplam uzunluğu 7 santim. 7'den 3'ü çıkarırsak 4 kalır. Buradaki kenar 4 santimetre. Burada bir dikdörtgen oluşturalım. Bu kenar 4 santimetre ise tam karşısında bulunan kenar da 4 santimetredir. Bu kısmı bulmamız gerekiyor. Buraya bir dikdörtgen çiziyoruz.
Oluşan dikdörtgenin kısa kenarı 3 santim, tam karşısında bulunan kısa kenar da 3 santimetredir. Bu kenarın tamamı 6 santimetre. 6'dan 3'ü çıkarırsak 3 kalır. Burada bulunan uzunluk 3 santimetredir. Oluşan dikdörtgenin kısa kenarı 3 santimetre, tam karşısında bulunan kısa kenar da 3 santimetredir. Gördüğünüz gibi bilinmeyen diğer kenarı da bulduk. Kenar uzunluğunu bulduk. 7 santimetre. 3, 4 daha 7 santimetre. Şimdi oraya da uzunluğunu yazalım. 7 santimetre. Verilmeyen bir diğer kenar ise burasıdır. Bu kenarın kenar uzunluğu verilmemiş. Burada bir dikdörtgen oluşturalım. Dikdörtgenin kısa kenarı 2 santim, karşısında bulunan kısa kenar da 2 santimetredir. Şimdi tüm kenar uzunluklarını biliyoruz. Artık şeklimizin çevresini bulabiliriz. Teker teker kenar uzunluklarını yazalım. 3 santimetre artı 2 santimetre artı 7 santimetre artı 2 santimetre artı 3 santimetre artı 4 santimetre artı 7 santimetre artı 2 santimetre artı 6 santimetre artı 6 santimetre. 3, 2 daha 5 yapar. 5'e 7 eklersek 12. 12'nin üzerine 2 eklersek 14. 3 eklersek 17. 4 eklersek 21. 21'e 7 eklersek 28. 28'e 2 eklersek 30. 36 eklersek 36. 36'ya 6 eklersek 42. Şeklimizin çevre uzunluğu 42 santimetredir. Dördüncü soru. Yukarıdaki boyalı bölgenin alanı kaç birim kareden oluşmaktadır? Öncelikli olarak boyalı bölgenin içerisinde bulunan tam kareleri belirlememiz gerekir.
Tam kareleri belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane tam kare bulunuyor. Şimdi de yarım kareleri belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de yarım kare var. 8 yarım kare bulunuyor. 2 tane yarım kare bir tam kare yapar. Bundan dolayı 8 yarımın içerisinde kaç tane 2 yarım var şeklinde düşüneceğiz. 8'i 2'ye böleceğiz. Ve böylelikle 8 yarımın içerisinde kaç tane tam kare olduğunu bulacağız. 8'in içerisinde 2 kaç defa var? 2, 4, 6, 8. 4 defa var. 12 tam karemiz vardı. 4 tam kare daha oluşturduk. Şimdi 12 ile 4'ü toplayalım. 2, 4 daha 6 yapar. Bir aşağı indiririz. Toplam 16 tam karemiz olduğunu bulduk. Boyalı bölgenin alanı 16 birim kareden oluşmaktadır. Beşinci soru. Saat çizgi filmin başlama saatini göstermektedir. Film 95 dakika sürdüğüne göre filmin bitişinde saat kaçı göstermektedir? Saatimiz 2'yi çeyrek geçiyor. Öğleden sonra 14.15'tir. Film 95 dakika sürmüş. Film bittiğinde saatin kaç olduğu bize soruluyor. Film bittiğinde saatin ilerlemiş olması lazım. Bu durumda bizim 95 dakikayı filmin başlangıç saatine eklememiz gerekir. Öncelikle 95 dakikanın kaç saat kaç dakikaya eşit olduğunu bulmalıyız. 95 dakikanın içerisinde kaç tane saat var? Bunu bulmak için 95'in içerisinden 60 dakikayı çıkaracağız. Çünkü 1 saat 60 dakikadır. 95 dakikanın içerisinden 60 dakikayı çıkarıyoruz. 1 saati çıkarıyoruz. 5'ten 0 çıktı 5. 9'dan 6 çıktı 3. Geriye 35 dakika kaldı. 35'in içerisinden 60'ı çıkaramayız. Çünkü 35 60'tan küçüktür. 95 dakikanın içerisinde 1 saat 35 dakika olduğunu gördük.
Bu durumda filmimizin başlangıç saati 14.15'ti. 2'yi çeyrek geçeydi. 14.15'in üzerine 1 saat 35 dakikayı eklersek filmimizin saat kaçta bittiğini buluruz. 5, 5 daha 10, elde var 1. 1, 3 daha 4, bir de elde var 5. 4, 1 daha 5, 1 aşağı indiriyoruz. 15.50. Filmimizin bitiş saati 15.50'dir. Altıncı soru. Yapıların kaç birim küpten oluştuğunu altına yazın. Birinci yapımıza bakalım. Küplerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Birinci yapımız 5 birim küpten oluşuyor. İkinci yapımıza bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 birim küp saydık. 9 birim küp gözüküyor. Bir de şurada bulunan 2 birim küpü ayakta tutan bir küp daha olmalı. Buradaki küplerle aynı seviyede bulunan bir küp. Bu iki küpü ayakta tutan küpü göremiyoruz. O küpü de sayarsak 10 tane küpümüz olur. Yeniden sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bu iki küpün altında bulunan küpü de sayarsak 10 küpümüz olur. İkinci yapımızda 10 birim küp bulunmaktadır.